Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ayına doğanlar için ve yükselen Koç burcu için 21 27 <clears throat> Ağustos haftası için tarot açılımı yapıyorum. Konumuz gelecek hafta Koç burcu için neler getirecek? Hangi önemli olaylar gerçekleşecek? Onunla ilgili detaylı bir açılım. 3 tane destemiz var. Bakalım 3 desteyle bu 3 desteyle hangi tahminlerden bulunacak Koç burcu için? Evet, başlıyoruz. Gelecek hafta önemli olaylar. Koç burcu niyetine. Evet, bize ağaç çıktı. <clears throat> Evet. Arkadaşlar, ağaç kartı bize nedir? Sağlık, aile. Demek ki Koç burcu için, bazı Koç burcu için gelecek hafta önemli konular sağlık olacak. Belki hastaneye gidecekler, belki bir tahlil sonuçları var, tahliller yapacaklar ama burada bir sevindirici durumları var. Kartımız diyor ki evet, sağlığınızı güzel haberler olacak. Sağlığınızı sanki enerjiniz tekrar canlanacak, tekrar yenilemeye var. Çünkü burada ayı kartı diyor, stabil sağlık, sağlığınız durumu daha çok stabilleşiyor. Daha çok güçleniyorsunuz. Eski zamanlarda bir enerji düşüklüğünüz yaşadıysanız ya da bir konuda kendinizi zayıf, güçsüz hissettiyseniz bilin ki hep bu gelecek hafta hem bedensel olarak hem zihinsel olarak güçleniyorsunuz. Evet, ve de ayı kartı diyor. Evet, demek ki gelecek hafta önemli bir destekleriniz var, önemli bir yardımlarınız var. Bir yardım ihtiyacınız varsa bunlar diyor ki kartlarımız bunlar verilecek diyor. Ama genelinde burada kartımız diyor ki sağlık konusunda aile ilişki güçleniyor ve sağlığınızı güçleniyor. Enerjinizi yerine geliyor. Evet, anladığım kadar burada tılsım beşlisi çıktı. Demek ki sağlık için biraz para harcayacaksınız arkadaşlar. Onun için belki evet, para için, sağlık için biraz para harcayacaksınız. Biraz ihtiyacınız olacak. Paranıza ihtiyacınız olacak. Ama burada tılsım 8 diyor ki evet, bir yerde bir yol bulacaksınız ve bu Bu ihtiyacını karşılıyorsunuz arkadaşlar. Ve ayrıca gelecek hafta Tılsım sekizlisi burada çıktı bize, diyor ki önemli bir bazıları için bir eğitim zamanı başlıyor. Bir eğitim kurumu seçmeniz gerekiyor. Ya da seçtiğiniz yeni bir eğitime başlayan var. Ya bazıları için yeni bir işler açılıyor. Yeni bir işe başlayan var. Şimdi devam ediyoruz. Koç burcu. Hangi konularda gelecek haftaya güçlü olacaksınız bakalım. Hangi konularda size kolay hissedeceksiniz, daha güçlü hissedeceksiniz bakalım. Evet arkadaşlar, ev ilgili ev işleriniz varsa anladığım kadar burada diyor ki evet çok kolay bunları halledebileceksiniz. Evet, aile ilgili sorunlarınız varsa, bir sıkıntı, belki bir ihtiyaçlarınız varsa bunları çok kolay karşılayacaksınız. Çok kolay elde edeceksiniz. Ve bu konuda rahat olacaksınız. Ev konusunda, iş konusunda bu hafta rahatlığınız var arkadaşlar. Şimdi bu tarot kartımız neler söyleyecek? Evet, ev konusunda güneş kartı çıktı. İş konusunda mutlu, bak şey diyeyim size, aileniz içinde pozitif dolu bir hafta olacak. Hep evinizde, hep işiniz yerinizde güneş kartı. Çok pozitif bir hafta geçecek. Bak her şeyi istediğiniz gibi halledebileceksiniz. Her şeyi istediğiniz gibi şey diyeyim size, her şey istediğiniz gibi ilerleyecek arkadaşlar. Planladığınız gibi ilerleyecek. Bir sıkıntı görünmüyor. Aileniz belki aileniz, işler, ailenizi bu hafta genelinde pozitif dolu bir enerji doluyorsunuz ve resmi kurumlarda işleriniz varsa bu işlerinizi çok kolay hallediyorsunuz. Şimdi devam ediyoruz. Hangi konularda zayıf olacaksınız bakalım. Anladığım kadar burada bir mektup geldi. Demek ki bu mektuplar bir mektup geliyor. Evet, belki bu konuda sizin istediği gibi bir yerde bir sonuç mu alıyorsunuz? Bir yerde bir şey geliyor. Ama mesaj yolunda olabilir ya da mektup yolunda geliyor olabilir. Bu da diyor ki evet belki bazı şeyler gecikiyor olabilir ya da sizin ertelendi olabilir. Çünkü burada zaman kartı olduğu için evet Böyle bir durumla olabilir. Bazı şeyler ertelendi. Bazı şeyler gecikiyor olabilir. Onun için bu konuda bunu müdahale etmeniz biraz zor olacak. Bunu mesela bu anladığım kadar bu konuda etkini gösteremezsiniz. Çünkü evet bazı şeyler belki beklemeniz, sabretmeniz. Evet belki şimdi doğru zaman değil. Belki önemli bir şey erteliyorsa, gecikiyorsa, gelmiyorsa bu konuda beklemek elinizde başka bir şey gelmiyor. Çünkü bu konuda anladığım kadar burada müdahale edemezsiniz. Evet, kupa sekizlisi burada çıktı. Hangi konularda zayıf olacaksa. Evet, bazı birileri size duygusal olarak biraz sığınabilir. Duygusal olarak evet. Ve bazı şeyler anladığım kadar erteliyorsa, gecikiyorsa bu konuda biraz duygusal değişimler yaşayacaksınız. Ama bu kartımız diyor ki evet bunu üzülmemeniz gerekiyor. Çünkü burada kartlar sonunda aydınlık oluyor. Belki biraz sabretmeniz, biraz beklemeniz gerekiyor ve sonunda bunu istediği şeyler ulaşacaksınız ama şimdi doğru zaman değil. Ve anladığım kadar bazı birileri burada bir yolculuk yapmak istiyorsunuz ya da bir ikamet değişiklik yapmak istiyorsunuz. Bu konuda biraz belki elinize yeterince bir imkanlarınız olmadığı için bu istediği şeyler şu an gerçekleştiremiyorsun. Belki bir anlaşma yapmak istiyorsun, yeni bir kontratlar imzalamak istiyorsunuz ama şu an anladığım kadar bazı olayları imkanlarınız olmadığı için bunu biraz daha zamana bırakmanız lazım. İleri zamana bırakmanız lazım. Bakalım bu hafta, evet. Bu hafta arkadaşlar diyor ki evet güzel bir kart çıktı sevgili Koç burcu. Burada diyor ki evet bir yerde yardımınız, ihtiyacınız bir şey varsa diyor birinde mutlaka bunu birinde istemelisi. Bak eşinizde yardım isteyin diyor. Eşi mutlaka size bu konuda yardım olacak. Eşi, yakın insanlar diyor. Size dağ gibi gördüğünüz, kendinizin yanında dağ gibi gördüğünüz, güçlü gördüğünüz insanlar da diyor, onlarda yardım isteyin diyor. Bu konularda unutmayın ki bu insanlar size yardımcı olacak. Ve bazıları için bu kartlarımız diyor ki Özellikle bir partnerinizle ilgili bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Bazı şeyler derinliği, duygularınıza derinliği kadar inmeniz gerekiyor. Da ilk başta nasıl diyeyim, <laughs> duygularınızda dibine inmeniz gerekiyor. Çünkü kendinizi içine sormalısınız. Bu kişiyi gerçekten duygularınız nedir? Evet, çünkü burada bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz anladığım kadar bir bazı Koç burcu bir partnerle ilgili. Onun için biraz burada kuyu kartı çıktı. Bize diyor ki evet, kendinize ince kalbinizi dinleyin. Kalbiniz ne diyorsa size, iç sesinizi ne diyorsa size ona göre hareket edin diyor kartlarımız. Evet, bu hafta arkadaşlar vicdanınıza dinlemeye gerekiyor daha doğru böyle. Bak, biri bir şey oluyorsa, ne bileyim bir şey yapacaksa, biri gidecekse, biri bir şey size söyleyecekse mutlaka vicdanınıza dinlemeye gerekiyor. Bu da size ne diyeyim yararına olacak. Şimdi bakalım melek kartlarımız neler söyleyecek. Evet, uyanış, olay ve kişilere farklı bir açıda bak. Evet arkadaşlar, olaylar ve açı ve kişilere farklı bir açıda bakmanız gerekiyor. Dediğim gibi burada bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Geçici duraklama. Evet, dediğim gibi burada gecikmeler yaşayacaksınız. Kendi olma önemli. Evet, kendine olma önemli bu hafta. İnançlarınızı ve kararlarınızı savunun diyor arkadaşlar. İnançlarınızı ve kararlarınızı savunun. Kendinizi savunun. Geleceğe savaşlarına akıllı seç diyor. Son kartımız pes etme. Yaratını koru diyor. Cesur ol ve kendine inan diyor sevgili Ateş Burcu. Pes etmeyin. Verdiği kararlarınızı arkasında durun ve onlara kendinize ve o verdiğiniz kararlarına ihanet etmeyin diyor kartlarımız. Evet sevgili Koç burcu, bugün falımıza sona erdi. Bu yaptığım açılımı mutlaka beğeni koymayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.